Bu taraftan fakir dede koş koş, bu taraftan acele et peşimizde.
Hemen arkandayım Efekan. <laughs> Olamaz, çok hızlı koşuyorsun, biraz yavaşla lütfen. Efekan dur. Biraz yavaşla. Lütfen, çok yoruldum. Efekan dur diyorum sana Efekan. Efekan. Efekan neredesin? Efekan sana sesleniyorum, neredesin torunum? Olamaz, nereye kayboldu bu böyle? Arkadaşlar ben mi yanlış gördüm? Efekan buraya gelmişti ya, nasıl olabiliyor? Ha? O da ne? Bu da nereden geldi? Bir, bir kitap var burada arkadaşlar. Bu da ne böyle? Gizemli yaratıktan gelmiş. Hayır, tepeden düştü ama ben hiç kimseyi görmedim. Siz gördünüz mü? Bakalım bu ne? Açıyorum hemen. Efekan spor salonunda seni bekliyor. Hayır, gizemli yaratık Efekan'ı kaçırmış ama nasıl olabilir? O bizim arkamızdaydı. Arkadaşlar bu bir tuzak olabilir mi? Tuzak olacağını düşünenler yoruma tuzak yazsın. Olmadığını düşünenler de tuzak değil yazsın, tamam mı? Anlaşılan o ki bugün desteğinize çok ihtiyacımız olacak. Bu yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ne olursa olsun Efekan'ı kurtarmaya gideceğim. Hadi bakalım. Bekle beni Efekan, geliyorum. Gizemli yaratık, göstereceğim sana gününü. Evet, işte spor salonu burada. Arkadaşlar bir an önce spor salonuna girip Efekan'ı kurtarmalıyım hemen. Merak etmeyin, yanıma silah aldım ama bu kapılar niye böyle siyah şeyle kaplı? Ne oluyor arkadaşlar burada? Herhalde dışarıdan Efekan gözükmesin diye, öyle değil mi? Hazır mısınız? Hazırsanız giriyorum şimdi içeri. Hop, Efekan geldi torunum lan, ne oluyor anneciğim, olamaz. Kocaman ordu var burada, tuzağa düştük. Alın bakalım, alın şunları, ne oluyor lan burada anneciğim, olamaz. Aa, hayır arkadaşlar, daha bir sürü var içeride. İmdat, aa, yaralanıyorum. Hayır, alın bakalım şunları da. Al bakayım şunu da. Anneciğim olamaz. Efekan nerede? Efekan al şunu da. Hayır, aa, olamaz. Çok kötüyüm arkadaşlar. Efekan.
Tamam geldim ya, geldim geldim, Allah Allah. Oğlum kapı çalıyor, duymuyor musun? Görmüyor musun, yemek yiyorum baba ya. Geldim geldim, kimsiniz, geldim. Ha, bu da ne böyle? Burada bir kitap var, kim bıraktı bunu buraya? Bakalım neyin nesiymiş arkadaşlar bu.
E, gizemli yaratık mı? Olamaz. Gizemli yaratıktan bir not var. Bakalım ne yazıyor? Baban ve oğlun elimde. Güvenlik alanının arkasındaki eve gel. Kimseye haber verme. Yoksa olacakları biliyorsun. Olamaz. Ulan daha yeni eski halimize geldik. Ne yapacağım şimdi?
Ee, şey Ali'cim ben gidiyorum, tamam mı? Biraz işim var. Annene söylersin. Babacım nereye gidiyorsun? Daha yemek yemedin. Ee, önemli bir işim var oğlum. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Olamaz arkadaşlar, kimseye söyleyemem. Güvenlik alanının arkasındaki ev şurası. Of, umarım başımıza bir şey gelmez. Bir an önce gidip babamı ve oğlum Efekan'ı kurtarmalıyım anneciğim.
İşte İşte güvenli evin arkasındaki ev burası olmalı. Arkadaşlar umarım bu bir tuzak değildir. Hadi bakalım şimdi içeriye giriyorum. Etrafta hiç kimse yok. Şöyle yavaştan girelim bakalım. Arkadaşlar yanımdasınız değil mi? Hadi şuraya bir an önce girelim. Merhaba. Merhaba Efekan. Babacım orada mısın? Size sesleniyorum, orada mısınız? Olamaz, hiç ses çıkmıyor. Bu bir tuzak mı acaba arkadaşlar? Ha? Kapı kendiliğinden açıldı. Hayır, gizemli yaratığın işi olmalı. Ee, Kim var orada? Ee, Sen misin gizemli yaratık? Aa, bu kan izleri de ne? Ne olursun babamla Efekan'a ait olmasın bu. Burada mısınız? Hayır, burada kimse yok. Burada da kimse yok. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Üst kata mı çıkayım? Durun. İlk önce alt katları bir kontrol edeyim, öyle değil mi? Şurası, burası tuvalet. Burada da bir şey yok. Şu ana kadar tuzağa dair hiçbir şey görmedim. Siz gördünüz mü? Ama ortalıklarda Efekan'la babam da yoktur. Şuraya da bir bakayım. Hı, hı, olamaz. Efekan, babacığım, baba uyan. Orada ne yazıyor? Bakayım, sakın yaklaşma, patlayıcı var. Hayır, biraz yaklaşırsam patlayıcı aktif hale gelecek. Efekan oğlum. Ne diyorsun? Anlamıyorum Efekan, ne diyorsun? Olamaz. Bu neymiş? Doğru sandığı seçersen kurtulurlar. Nasıl yani? Of arkadaşlar, hangisini seçsem acaba? Hop, şunu bir seçeyim. Aha, bunun içi boş. Şuna bakayım. Hayır, bu da boş. Hiçbir hareketlenme yok. Bu nasıl bir bulmaca böyle, inanamıyorum. Şuna da bir bakayım. Hayır, bu da boş. Geriye sadece bu kaldı. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Bak ağzını bile bantlamışlar yavrucağımın. Babamı da nasıl bir dövdülerse artık bayılmış arkadaşlar, uyuyakalmış. Tamamdır. Son sandığı da açıyorum. Hazır mısınız Minecraft Fatih ailesi? Hop! Aa! Hayır.
Ne yaparsak yapalım konuşmadı Kerem, elimizden geleni yaptık. Göreceğiz bakalım şimdi konuşuyor mu konuşmuyor mu? Bir de ben konuşayım şununla. Bak bak bak, burada kimler de varmış. Gizemli yaratık tarafından ele geçirilmiş serseri Haydar. Söyle çabuk, gizemli yaratık Efekan, Arda ve Fakir'i nerede tutuyor? Çabuk konuş çabuk.
Bilmiyorum. Sana hiçbir şey anlatmayacağım.
Öyle mi? Demek bana bir şey anlatmıyorsun. Peki sen bilirsin. Ömür boyu hapisten çıkamayacaksın. Gizemli yaratığa yardım etmekten tutuklusun.
<laughs> Bu beni korkutmaz.
Sana söylemiştim Kerem. Hiçbir şekilde konuşmuyor.
Öyle mi? O zaman sizin gizli zulanızı patlatmak zorundayım.
Ne? Ne gizli zulası?
Abin Serseri Ahmet'ten öğrendiğim gizli zula. Şimdiye kadar çaldığınız bütün her şey, bütün altınlar, elmaslar ve paralar hepsi oradaymış galiba.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Dersime çalıştım da geldim sersem. Şimdi konuşacak mısın? Yoksa hepsini geri mi alayım?
Tamam, tamam konuşacağım. Gizemli yaratık hepsini yeraltı tünellerinde saklıyor. Yakın zamanda da işlerini bitirecek.
Tamamdır. Hadi bir önce gidelim Aslı.
Acele etmeliyiz Kerem.
Yürü Aslı, gidiyoruz bu taraftan, acele çabuk.
<laughs> Aferin. Tam istediğim gibi yaptın. Onları kurduğun tuzağa yönlendirdin. Aferin sana serseri Haydar. Hizmetinizdeyim efendim.
Bu taraftan Aslı. Bu tüneller çok ama çok tehlikeli. Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, her yerde mezarlar var.
Serseri Haydar'ın bahsettiği tüneller burası. Ama hiçbir şeye rastlamadık. Ha? O da ne? Burada bir şey var, gördün mü?
Evet, bir geçit var burada.
Tamam, plan şu. Sen burada kalıyorsun ve nöbet tutuyorsun. Benim arkamdan kimse girmeyecek, tamam mı?
Ama Kerem, tek başına seni oraya yollayamam.
Aslı, tuzağa düşmek istemiyorsak bunu yapmak zorundayız.
Of, tamam Kerem.
Hadi bakalım. Arkadaşlar benimlesiniz, öyle değil mi? Evet, kapıyı da açtım ve gidiyoruz. Olamaz, burada değişik bir sistem var. Evet, umarım yolun sonunda tuzak falan yoktur. Ben hemen silahımı yanıma alayım da şöyle hop, tamamdır işte böyle. Heh, tamam. E, burası çıkmaz. Çıkmaza mı geldik? Hayır, geri de dönemiyorum. Ne olacak? Tuzak mı bu? Tuzak mı arkadaşlar? Ne oluyor? Burada sıkıştım kaldım. Aslı sakın gelme buraya. Of, sesim de oraya gitmez ki. Bir dakika. Burası, evet burası değişik bir şey gibi gözüküyor. Dur şuna bir bakayım. Evet, bir gizli geçit. Heh. Hayır, olamaz. Fakir, ne oluyor burada?
Kerem komiser kaç çabuk, tuzak var.
Ne tuzağı Arda? Efekan fakire ne oldu?
Bayıldı. Uzun süredir de ayılmadı. Bir şey oldu diye çok korkuyorum.
Sakin olun, sizi buradan kurtaracağım, tamam mı?
Kaç diyorum, tuzak bu tuzak.
Tuzak falan yok. Aslı dışarıda. Yani biri girerse hemen haberimiz olur.
Of Kerem, beni burada bıraktın gittin. İnanamıyorum ya. Neyse, biraz etrafı gezeyim en iyisi, öyle değil mi? Hadi bakalım ha. Of, bu ne ya? Burada bir şey var, ileri gidemiyorum. Ne bu böyle? Görünmez bir duvar mı var burada? Hop, bak, bak ileri gidemiyorum. Aa, hayır.
Dikkatli olmalıyım. Burada bir düzenek olabilir. Bu yüzden etrafı iyice araştıracağım, tamam mı Arda? Tamam Kerem komiser. Hı, o ses ne? Ne oluyor? Siz de duydunuz mu o sesi? Kim var orada? Hı? Aslı! Aslı olamaz. Ne oluyor? Aslı iyi misin? Kerem tuzağa düştük. Ne tuzağı, neler oluyor? Merak etme, merak etme, kurtulacağız buradan Aslı, merak etme. Kim yaptı bunu? Hı? Sen işte buradasın. Şimdi mahvedeceğim seni. <laughs> Bunu yapamayacaksın. Çünkü yalnız değilim. Ne? Ne demeye çalışıyorsun? Hı, olamaz, o da ne? Ne oluyor? Bak burada da çıktı bir tane. Hayır, şimdi de bu. Olamaz arkadaşlar, bunlar çok kalabalıklar. Gerçekten tuzağa düşmüşüm. Saldırın! Gelin bakalım, gelin. Oha, al bakalım, al bakalım. Olamaz, al bakalım. Hayır arkadaşlar, çok kalabalıklar. Aa, hayır, imdat. Mermim bitti, olamaz. Aa, hayır, vurmayın. Hayır. Aa.
Orada durun bakalım, ben geliyorum.
Hüsamettin kardeşim.
Uzak durun Kerem komiserden. Nişan alıyorum. Alın bakalım, alın bakalım, işte böyle tamamdır. Hepsini hallettim. Kerem komiser, iyi misin?
Oo, iyiyim Hüsamettin, son anda yetiştin.
Kurtulduk kurtulduk son anda.
Of, ben olmasam ne yapacak bunlar arkadaşlar ya. Neyse, umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şimdi bunların hepsini bir hastaneye götüreyim, öyle değil mi? Buradan ışınlanarak gideriz. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.